Olamaz, geç kaldım.
Evet. Bu da kim lan?
Umarım hoca beni affeder. Hocam girebilir miyim?
Gir bakalım.
Ho-
Geç şuraya.
Ya hocam ne oluyor ya? Allah Allah.
Niye geç kalıyorsun?
Ya hocam
Hı?
kahvaltımı yapamadım. Allah Allah.
Allah Allah. Öyle iş mi olur lan?
Ya hocam. Sana lan.
Çık git lan sınıftan.
Ya hocam.
Geç kaldığın için sana sözlü yapacağım. Geç tahtaya.
Ya o.
Bilemezsen sıfır.
Ya,
iki artı iki kaç eder?
ya hocam. Kolay yapmayın ya. Zor yapın.
iki artı iki kaç eder?
Dört. Allah Allah, bunu bilebilecek mi var lan?
Bilemedin dostum.
Ne? Ama hocam ama.
Evet çocuklar. Aa, sınıf boş lan.
Hocam girebilir miyim? Geç kaldım.
Gir. Gir. Tahtaya geç. Niye geç kalıyorsun?
Ya hocam neden? Hocam ekmek almayı unutmuşum.
Geç lan.
Elma getirdim size hocam.
Elman var mı?
Elma getirdim size, yer misiniz?
Kafana koy onu. Elinde dursun, geç tahtaya.
Hocam yer misiniz?
Geç tahtaya.
Ya hocam ya. Ne yapacaksınız hocam?
Tut elinde. Hu.
Aa, hocam ne yaptınız?
Kes lan.
Hocam
Evet çocuklar, bugünkü dersimizde ekmeğin yapılış şekillerini inceleyeceğiz. Evet.
çok sıkıcı.
Kim konuştu lan? Kim konuştu?
Hocam rüzgar sesi ya. Hiç kimse konuşmadı. Siz yanlış duydunuz herhalde.
Allah'ım ya, bu çocuklar kim verdi bana? Neyse.
Geri zekalı.
Geç lan tahtaya.
Hocam rüzgarın sesi ya.
Geç tahtaya.
Duymuyorsunuz mu? Bakın. Bakın dinleyin. Geri zekalı.
Geç tahtaya dedim.
Ya hocam geçmiyorum.
Tahtaya geç.
Ya hocam ya. Allah'ım ya. Hocam sizi paramla döverim ha.
Paranı da seni de. Ver lan telefonunu.
Ya hocam hayır. Ya tamam ya. Bende bin tane telefon var lan. Sana mı kaldım oğlum? Al.
iki artı iki, iki kaç eder?
Kaçtı lan? Söyleyin lan. Hocam iki artı iki.
Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde bumerangın yapılmışını izleyeceğiz.
Bö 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 bö. Bö Gerizekalı.
Ya sabır. Evet, bumerang yapmak için
Hey çocuklar, ben de bir gün Galaxy dördümü telefondan düşürmüşüm işte. Sonra dedim ki alırım lan Galaxy üçünü.
ya sabır. Otur yerine.
Ya hocam şurada bir şey konuşuyoruz.
Otur yerine.
Allah'ım yarabbim sana sıkı bla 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 bla.
Aa! Hocam ne yapıyorsunuz?
Sana yerine otur dedim. Evet çocuklar. Lan, sinirlerim bozuldu. Çık lan dışarı.
Ya hocam ne yaptım ben ya? Ne yapıyorsunuz siz ya? Hocam, hocam ne yapıyorsunuz?
Geber lan. Geber lan artık.
Hocam!